Herkese merhabalar. Sizlere bu hafta yayınlanacak olan dizilerin nerede ve ne zaman yayınlanacağından bahsedeceğim. Videomuza geçelim. bir. Kindred, Disney Plus. Octavia E. Butler romanından uyarlanan Kindred, kendisini on dokuzuncu yüzyıldan kalma plantasyonda bulan bir kadının fantastik hikayesini konu ediniyor. Hikayede ise Dana James, ailevi sorumluluklarını artık geride bırakıp kendi gibi yaşayacağı bir hayata kavuşma amacıyla Los Angeles'a taşınan genç bir siyah kadın ve yazar adayıdır. Ancak yeni evine yerleşmeden kendi zamanında şiddetli bir şekilde ileri geri çekilirken bulunur. Dana, ailesiyle son derece yakında bağlantılı bir yer olan on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir plantasyonda ortaya çıkar. Dana'nın geçmişinde ve bugününde ırklar arası bir romantizm yaşanır ve o sırada boğuşurken saat ilerler. Bu dizi yirmi dokuz Mart'tan itibaren Disney Plus'ta izleyiciyle buluşacak. iki. Velmania, Netflix. Brigid Delaney'in aynı adlı romanından uyarlanan Velmania, sağlık sorunları nedeniyle çılgın partilerden vazgeçmek zorunda kalan bir yemek yazarının eğlence hikayesini takip ediyor. Komedi dizisi yirmi dokuz Mart'tan itibaren Netflix'te izleyiciyle buluşacak. üç. Unseen, Netflix. Netflix Türkiye yapımı olan Fatma dizisinin Güney Afrika uyarlaması Unseen, güçlü ve zalim insanlarla yüzleşmek zorunda kalan bir temizlikçinin hikayesine odaklanıyor. yirmi dokuz Mart'tan itibaren Netflix'te izleyiciyle buluşacak. dört. Copycat Killer, Netflix. Miyabi Miyuki'nin romanından uyarlanan Copycat Killer, şehri kaosa sürükleyen bir dizi korkunç cinayeti çözmek üzere görevlendirilen savcı ile manipülatör bir katilin hikayesini takip ediyor. Gerilim türünde olan dizi otuz Mart'tan itibaren Netflix'te izleyiciyle buluşacak. beş. Gibi, Exxen. Kısa sürede fenomen haline gelen Gibi dizisi dördüncü sezonuyla ekranlara dönüyor. Dizi sürekli olarak birbiriyle didişmekte olan Yılmaz ve İlkan adlı iki arkadaşın eğlenceli dolu hikayesini merkeze alıyor. Ülkemizde oldukça sevilen komedi dizisi otuz bir Mart'tan itibaren her cuma günleri Exxen'de izleyiciyle buluşacak. altı. The Power, Amazon Prime Video. Naomi Alderman'ın aynı adlı romanından uyarlanan The Power, bir grup ergen kızın insanları elektrikle çarpma özelliği geliştirdiği dünyada yaşananları konu ediniyor. Fantastik türünde olan bu dizi otuz bir Mart'tan itibaren Amazon Prime Video'da izleyiciyle buluşacak. yedi. War Sailor, Netflix. Norveç yapımı gişe rekortmeni sinema filminden uyarlanan War Sailor, İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte acımasız koşullara göğüs germeye çalışan iki denizcinin hikayesini takip ediyor. Dram dizisi iki Nisan'dan itibaren Netflix'te izleyiciyle buluşacak. Evet arkadaşlar, bu hafta yayınlanmış veya yayınlanacak olan dizilerden sizlere bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.